Uzun süredir birlikte sohbet edemiyorduk. Ata Yönetim, Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Sayın Mehmet Gerz bizlerle. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba Çağlar, hoş bulduk.
Mehmet Bey, şimdi e, hep hisseyi konuşuyoruz ama bugün size e, Arun Hoca ile beraber de üçümüz e, çok önemli bir röportaj gerçekleştirmiştik. Enflasyondaki seyir e, dünyada e, özellikle e, hisse senedi tarafından ziyade tahvil tarafında işleri karıştırmıştı. Şimdi e, Türkiye'de tırnak içerisinde yeni bir sayfa açıldı artık. Özellikle ekonomi yönetiminden verilen mesajlardan bunu anlıyoruz. Bu noktada özellikle e, finansal araçlar içerisinde dün de hazır e, TÜİK'ten finansal araçların reel getiri oranlarını karşıladık. Tahvilin geleceğine dair ister fon gözüyle ister tahvil yatırımcısı gözüyle beklentileriniz neler? Para politikası ile ilgili beklentileriniz neler? Onları alalım sizden.
Ya, Türk lirası tahviller e, konusunda e, açıkçası e, çok fazla bir e, yatırım fikri ortaya koyamayacağım Çağlar. Çünkü e, tahvil faizleri uzunca bir süre baskı altında tutuldu. Henüz de bir e, serbest bırakılmış değil. Yani orada mevzuat e, marifetiyle tahvil faizleri hiç olmayacak. İşte yüzde onlu seviyelere kadar indi. Halbuki belki olması gereken seviye yüzde otuz beş, yüzde kırk, belki de yüzde elli. O seviyelerde olması gereken faizler çok çok aşağıda bulunuyor. Orada biz kendi portföy dağılımımızda e, Türk lirası tahvile yer vermiyoruz. Ama e, Türk lirası mevduat e, faizleri yüzde kırka çıkmış durumda. O portföyde yüzde on nispetinde yer alıyor. Artık orada bir değer görmeye başladık. E, kur korumalı mevduat da e, soran olursa evet yapılması mantıklıdır diye e, öneriyoruz. Çünkü hem belli bir faiz alıyor yatırımcı hem de kur koruması var. Şimdi tabii kur belli bir e, kontrollü bir şekilde yukarı bırakıldı, bırakılıyor. E, kur yükseldikçe e, kur korumalı mevduatın cazibesi azalacak. Ya bunu da e, tespit etmek lazım. E, dolayısıyla kur korumalı mevduattan ziyade e, kur korumalı mevduatı dönen yatırımcıların Türk lirası tarafında yeterince cazip bir faiz bulurlarsa mevduatta yüzde kırk bence yüzde kırk ve üstü rakamlar caziptir. E, kur korumalı mevduat dönüşü sonrası dolar veya euro almak yerine, döviz almak yerine e, Türk lirası mevduata dönebilirler. Zaten bence böyle bir e, oyun planı e, düşünülüyor. Çünkü kur korumalı mevduat dediğimiz ürün Türkiye'nin e, gerek hazine gerek, gerek Merkez Bankası bilançosunu hiç arzu edilmeyen bir yere doğru götürüyordu. Yani biraz önce yayın öncesi bakıyordum bu ekonomi gazetesine.
Şöyle bir başlık var, çok dikkat çekici. Kur şoku K K M'ye en az üç yüz milyar ek yük bindirdi diye. Yani şu son yaşadığımız seçimden sonra döviz kurundaki yükseliş kur korumalı mevduat yüzünden e, kamu maliyesine üç yüz milyar lira ek yük. Yani bu ek zaten belli bir yük vardı. E, ek olarak üç yüz milyar bir yük geldi. E, bütün değişiklikleri zaten ben bu çerçevede düşünüyorum. Yani uygulanan ekonomi politikası e, belli bir çıkmaza gelip dayanmıştı. Hatta uçurumun kenarında diyebiliriz ülke e, bilançosu için. Tam yuvarlanmadan önce, e, deyim yerindeyse tünelden önceki son çıkış alınmış oldu. E, Mehmet Şimşek ve yeni Merkez Bankası Başkanı'nın e, gelmesini, görevini ben bu çerçevede düşünüyorum. Yani uçurumdan yuvarlanmakta olan ekonomiyi e, rayına oturmak. Bunun için de bir yumuşak iniş e, gerçekleştirmeleri gerekiyor Çağlar. Çünkü ekonomi sert bir şekilde çarpabilirdi e, veya bir ani duruş da olabilirdi. Bütün bunlar olmadan e, Mehmet Şimşek ve ekibinin mahir bir şekilde ekonomiyi yumuşak inişle tekrar rayına oturtmasını umut ediyoruz. Yani bekliyoruz diyeceğim ama şimdiden çok fazla e, şey olur. E, umut ediyoruz. Yılın ikinci yarısı bu açıdan bir restorasyon dönemi olarak önümüzde duruyor.
Mehmet Bey, siz yıllardır fon yönetiminde özellikle biraz önce de zaten altını çizdiniz. Farklı farklı yıllar, zaman dilimleri, vakalar gördünüz. Bu noktada da Türkiye'de uzun bir süre özellikle döviz ve altın gitmişti ki zaten aslında az önce tarif ettiğiniz aşamaya gelişti, bunun sonucuydu. Ama bir iki bin yirmi ikide de hisse senedi fırtınası esti. Bu noktada da dün T S B B'nin raporunda da aynı şey vurgulandı. Şimdi yılın ilk altı ayı ciddi anlamda bir karmaşa ile geçti. Aynı ölçekte hisse senedi piyasasına ilişkin dikkatinizi çekenler, özellikle hem aşağı yönde hem de yukarı yönde potansiyel gördüğünüz sektör hisse senedi tipleri var mı?
E, borsada geçtiğimiz iki yılda or- küçük ve orta ölçekli şirket hisseleri hareketliydi. Ki nitekim halka arzlarda genelde o kesimde oluyordu. Küçük ve orta kesim, yani büyük halka arz görmedik açıkçası. Yani Türkiye borsası e, küçük ölçekli şirketlerin e, şirketlere doğru evrilmeye başladı. E, yerli yatırımcı ağırlıklı olmaya başladı. Bunun sonucu biraz spekülatif, hatta yer yer, bunu söylemekte bir e, sakınca görmüyorum, yer yer manipülatif hareketlerinde olduğu bir borsa e, haline gelmekteydi. E, ya borsanın gelişmesi, istemek, işte yeni şirketlerin gelmesini istemek bence doğal. Yani ben de Türkiye ekonomisinin hisse senedi kültürüyle, borsa aracılığıyla gelişmesinin doğru yöntem olduğunu düşünüyorum. Hindistan mesela buna güzel bir örnektir. Hindistan borsası çok büyüktür. Şirketler oradan finansman temin eder. Ya banka sektörüne alternatif bir borsanın olması bence herkes açısından olumludur. Ee, ama borsanın sadece küçük ölçekli şirketlerden oluşması pek sağlıklı değil. Sadece yerli yatırımcı, yerli bireyselin alış satış yaptığı bir borsa da çok sağlıklı değil ki bunu yaşayarak görüyoruz. E, borsada büyük şirketlerin açılması ve bununla birlikte büyük kurumsal yatırımcının fiyat, e, sağlıklı fiyat oluşumu için borsada mutlaka yer alması gerekiyor. E, tabii yerli kurumsal yatırımcı henüz eksik kalıyor. Yatırım fonları, portföy şirketleri son yıllarda büyümekle birlikte hala borsada ana oyuncu değil. Emeklilik fonları ve yatırım fonları borsada ana oyuncu değiller. Eskiden yabancı yatırım fonları burada ana oyuncuydu. Onlar fiyat disiplini terbiyesi sağlıyordu. Şimdi onlar da son beş yıldır çok ciddi şekilde Türkiye'den çekildiler. Dolayısıyla bireysel yatırımcının hakim olduğu biraz spekülatif, biraz böyle oyun yeri gibi borsaya dönüştü. Buradan uzaklaşmamız gerekiyor. Bunun için de borsada büyük şirketlerin halka arz edilmesi ve yerli kurumsal yatırım bazının daha da büyümesi gerekiyor. O zaman daha sağlıklı bir borsa olacağını söyleyebilirim. Yılın kalanı ile ilgili görüşüm şu Çağlar. Borsa enflasyonist bir ortamda olduğumuz için bence yükselmeye devam edecek. Ekonomi politikasının da geçmişte çok hatalı bir ekonomi politikası olmakla birlikte hisse senedi piyasasının gelişimini teşvik eden bir ekonomi politikası olduğunu bir kere teslim edelim. Bu anlamda bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Yani yeni bakan e, Mehmet Şimşek'in de e, ben yaklaşımını az çok bilirim. E, Türkiye'de sermaye piyasasının gelişmesi noktasında e, her konuda destek olacağını ben tahmin ederim. E, borsanın e, ağır aksak da olsa, dalgalı da olsa gelişeceğini, büyüyeceğini, endeksinde yukarı gideceğini ben tahmin ediyorum. Bizim yıl sonu için tahminimiz kurum olarak değerlemeye dayalı oluşturduğumuz tahmin altı bin sekiz yüz seviyesinde. Ha bunun yüzde on altı üstü olabilir. Nokta atışı bir tahmin yapmıyoruz. altı bin beş yüz yedi bin gibi bir aralık verelim. Dolayısıyla biz borsada yüz liranız varsa bunun yüzde otuzunu borsada değerlendirmenizi öneriyoruz ki bu hafta başı biz arttırdık bunu Çağlar. yüzde yirmi beş öneriyorduk.
E, son gelişmelerden sonra yüzde otuza çıkarttık e, Türk hisse senedi ağırlığımızı. E, çünkü e, yeni ekonomi politikasının e, daha rasyonel, daha sağlıklı, ayakları yere basan bir politika olmasını bekliyoruz. Bu da çok fazla olmasa bile biraz yabancı yatırımcı çekecektir. Yani böyle yabancıların e, koşarak Türkiye'ye gelip yatırım yapacağını beklemiyorum. Çünkü daha önceden Naci Ağbal e, olayından dolayı ağzı çok yanan yabancı var. Bu sefer yoğurdu üfleyerek yiyeceklerdir. Evet, Mehmet Şimşek güçlü bir isim. Siyasi deneyimi var. AK Parti e, içinden geliyor, orta tarafı da biliyor. E, yurt dışını yabancı yatırımcıyı da biliyor. Çok zor bir denge e, kurması gerekiyor. E, kolay olmayacak. Nitekim bugün mesela sabah yapı, e, ki atalamalara e, dönersek, yeni Merkez Bankası Başkanı atanırken eski Merkez Bankası Başkanı'nın B D D K Başkanlığı'na gelmesi sürpriz bir gelişmeydi. Yani bunda hani yanlış ne var derseniz, ekonomi yönetiminde yeni ekonomi yönetiminin oluşması e, noktasında e, bir tereddüt yarattığını söylemek istiyorum. Yani yeni bir ekonomi yönetimi, yeni bir anlayışla yola çıkılacakken e, bu şekilde bir atama yapılmış olması bence yatırımcı nezdinde ilk tereddütü yarattı. E, dolayısıyla e, yeni ekonomi yönetiminin işi de hiç kolay değil. E, umarım e, Türkiye ekonomisi e, bir yumuşak inişle yeniden rayına oturur. Yoksa sert bir iniş veya hatta çarpma yönüne doğru hızla gidiyorduk.
Son bir, bir buçuk dakikamız Mehmet Bey ama hızlıca beni de yolda <laughs> durdurup çok sordukları için Eurobond'la alakalı biraz önce aslında K K M'ye benzer biçimde dönemsel olarak bir değerlendirmenizi alabilir miyiz kısaca? Türk Eurobond'la ilgili.
Tabii ki bizim biraz önce bahsettiğim e, model portföyde yüzde yirmide Eurobond tutuyoruz. Eurobond faizleri de sekiz dokuz seviyesinde dolar bazında. E, şimdi burada yatırımcı direkt kendisi gidip Eurobond alırsa çok vergisel e, yükü var. Onun yerine Eurobond fonu almalarını ben öneririm ki isminde böyle parantez içinde döviz yazar. Onlar e, dolar bazında aldığınız zaman yüzde on stopajı dolar kar üzerinden hesaplanan e, fonlardır ki önemli bir vergi avantajı sağlar. O açıdan yani e, yüz bin dolarınız varsa bunun yirmi bin dolarıyla Türk Eurobond fonu alabilirsiniz. Biz bunu kendi model portföyümüzde öneriyoruz.
Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Sayın Mehmet Gerz bizlerle birlikteydi. Üstad çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları.
Teşekkür ederim. Efendim.